Bakan Çavuşoğlu ve Portekiz Dışişleri Bakanı Gomes Cravinho yaptıkları görüşme sonrası ortak basın toplantısı düzenledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın "Biz icabında Finlandiya ile ilgili farklı bir mesaj verebiliriz. Finlandiya ile ilgili farklı mesajı verdiğimiz zaman İsveç şok olacak ama Finlandiya'nın da aynı yanlışı yapmaması lazım" açıklamasına dair soruyu yanıtlayan Çavuşoğlu, "Cumhurbaşkanımızın açıklaması sürecin başından beri gerek Sayın Cumhurbaşkanımızın gerekse benim Dışişleri Bakanı olarak yaptığımız açıklamaların bir teyididir" ifadesini kullandı. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyelik sürecinin başından beri Türkiye'nin Finlandiya ile daha az sorunu olduğunu vurguladığına işaret eden Çavuşoğlu, ancak gerek bu iki ülkenin gerekse NATO ve bazı NATO müttefiklerinin iki ülkenin üyelik sürecinin birlikte ilerlemesini istediğini söyledi. Çavuşoğlu, Madrid'de imzalanan üçlü ahitnameyi anımsatarak şöyle devam etti.
O günden bu yana Finlandiya tarafından olumlu açıklamalar geldi ve Türkiye'ye yönelik yaptırımlarla ilgili, yani savunma sanayi ürünlerinin ihracatındaki kısıtlamalar diyelim daha doğrusu, ihracat izinleriyle ilgili olumlu gelişmeler de olduğunu söyleyebiliriz. Ama İsveç'teki gibi provokasyonlar da gerçekleşmedi. Orada da Finlandiya'nın üyeliğini engellemek isteyen radikal gruplar var. Sadece PKK iltisaklıları kastetmiyorum. Onların kendi içinde de farklı ideolojilere sahip siyasiler de var. Finli siyasiler, onlar da olmasını istemiyor. Ama sonuçta bizim Türkiye olarak biz NATO'nun genişlemesine karşı değiliz. Başından beri bugüne kadar üye olmak isteyen ülkelerin de üye olması gerektiğini her toplantı vesilesiyle söyleyen bir ülkeyiz. Diğer NATO müttefikleri karşı çıkarken bile bunu her toplantıda hatırlatıyoruz. NATO'nun genişlemesi. İki, bizim Finlandiya ve İsveç'le kategorik olarak problemlerimiz yok. Üç, onların güvenlik endişesini anlıyoruz. Meşrudur. Ama bugün NATO'nun belgelerinde iki tehdit var. Belgelerinde geçen. Birisi Rusya. Bundan dolayı bir endişe duyuyorlar, anlıyoruz. Ama diğeri de terörizm. Dolayısıyla Türkiye'nin endişelerinin de sadece anlaşılması yetmez, karşılanması gerekiyor. İşte bu nedenle üçlü ahitnameyi imzaladık. Ve bu ahitnamede altını çizerek, müzakere ederek koyduğumuz bu unsurlar konusunda İsveç'te anayasa değişikliği, kanun değişikliği gibi bazı adımlar atıldı ama somut olarak maalesef bu İsveç'in NATO üyeliğini engellemek isteyen grupların provokasyonları sayesinde geri adımlar var.